Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geç. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Evet, şöyle ilmeklerimi sayacağım. Ben şöyle üç ve üçün katları artı iki olarak ilmeklerimi ayarladım. Toplamda yirmi ilmekten anlatım yapacağım size. Şimdi şöyle bir sıra e, haroşa öreceğim ve ön yüzde modelin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğini de örüyorum. Şöyle bir sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim ve ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Modelimiz esneyen bir model değil arkadaşlar. Hatta ne yapacaksanız ilmek sayınızı bir tık, tık da fazla tutabilirsiniz. Çünkü modelimiz hafif topluyor. Yani öyle esneyen bir model değil. Evet, bir sıra haroşa ördüm. Şimdi modelime başlıyorum. Modelin birinci sırası ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra modelin birinci sırasında bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yapım oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanlar da yapabilir bu modeli.
Kenar ilmeğini de düz ördüm. Ön yüzde olduğum için. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm arka yüzde olduğum için. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Şöyle uzatıyorum biraz. Bir doladım. Bir kez daha düz olarak örüyorum. Burası kenar olduğu için biraz kısa oldu ilmekler. Şimdiden sonra ilmeklerimi uzatacağım daha çok. Üçünü birlikte düz ördüm. Şöyle uzatıyorum dediğim gibi. Doladım. üç ilmeği birlikte düz olarak ördüm yine ve çıkardım. Yine üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyoruz. üç ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir doladım. Üçünü birlikte tekrar düz olarak ördüm ve çıkardım. Yine üç ilmekten üç ilmek elde ediyoruz. Devam ediyorum. Aslında bu modeli biraz gevşek örmek gerekiyor. Evet, sonuncuyu yapıyorum. Yine üç ilmekten üç ilmek çıkarıyorum.
Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modelimin üçüncü sırası bu şekildeydi. Modelin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters örüyorum. Burada ilmeklerim zaten üçlü gruplar halinde. Şimdi bu ilmeğimle bunun yerini değiştireceğim. Dilerseniz bakın bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şöyle. İkisini de ters örüyorum. Buradaki iki ilmeğimin yine birini ters ördüm. Yine bununla bunun yerini değiştireceğim. Eğer bu şekilde değiştirmek size zor geliyorsa önce buradaki ilmeği ters örüyoruz. Daha sonra da bunu ters örüyoruz. Yine aynı işlem oluyor ve daha pratik oluyor. Bir ilmek ters. Yine bununla bunun yerini değiştirmek için önce ikinci ilmeği örüyorum. Daha sonra birinciyi örüyorum ve çıkarıyorum. Dediğim gibi bu şekilde ilmek değiştirmek daha kolay oluyor. Önce ikinciyi örüyorum. Daha sonra birinciyi ördüm ve çıkardım. Bir ters. Tekrar önce ikinciyi ters örüyorum. Daha sonra birinciyi ters örerek çıkarıyorum. İki ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Evet, bakın şöyle modeli bir kez kurmuş olduk. Modelimiz dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi tekrar bir kez daha modelimizi kurar, kuralım. Birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıramı geçtim. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine bütün ilmekleri ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine bu üç ilmeği birlikte düz örüyorum. Uzattım, bir doladım.
Tekrar üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyorum ve çıkardım. Yine üç ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Uzatıyorum. Bir doladım. Üçünü birlikte yine düz olarak ördüm. Sıramı geçtim. Modelimin, ikinci modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğimi ters örüyorum. Yine bu iki ilmeğimin yerini değiştirmek için önce ikinci ilmeği ters örüyorum. Daha sonra birinci ilmeği ters örüyorum. Bu şekilde yerlerini değiştirmiş oluyoruz. Yine bu ilmeğimi ters ördüm. Tekrar önce ikinci ilmeği örüyorum. Daha sonra birinci ilmeği örerek ilmeğimi çıkarıyorum. Bir ilmek yine ters. Yine bu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Değiştirmek için daha doğrusu önce ikinci ilmeği örüyorum. Daha sonra birinci ilmeği örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. Tekrar bir ters. Önce ikinciyi ters ördüm. Daha sonra birinciyi ters ördüm ve çıkardım. Bir ters ilmek ve son kez yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de ters örüyorum. İkinci modelimizi de bitirmiş olduk. Şöyle üzerinden bir kez geçeyim. İkinci modelimiz de anlaşılır olsun. Şu an yaptığım işlem tabii ki üçüncü modele dahil. Modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Model dört sırada bir kendini tekrar eden gayet kolay bir model. Modeli birlikte iki kez denedik zaten. E, modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeğim. Evet, bakın model kendini zaten iyice belli etti. Dediğim gibi kamera arkasında ördüm. Büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça, modelimin daha büyük hali bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi modelimiz esneme yapmıyor. Her ne yapacaksanız ilmek sayınızı bir tık fazla tutmanız gerekecek. Şöyle modelimin arka yüzü de bu şekilde.
Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Ee, yine çocuk örgülerinizde yelek yapımında, süeter yapımında kullanabilirsiniz. Atkı bere yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Aynı zamanda da hızlı ilerliyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.